6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş üzeri olan depremimizde Malatya'mızda İsmetiye Mahallesi Battalgazi'ye bağlı olan Niyazi Mısri Camimizde, tarihi camimizin yarısı gitti, yarısı da duruyor. İleriki günlerde camimizin tamamıyla Çevre Şehircilik ekipleri tarafından tamiri de ya da tadilatı ya da yıkımı, her neyse artık uzmanlar neye karar verirse onlar da yapılacak inşallah. İlk günden beri bizler sahadayız. Burada birçok can kaybı oldu maalesef. Yine de sahalarda çalışmaya devam ediyoruz.